Kanalımdan, mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda yumuşacık keki, lezzetli kreması ve meyve sosuyla muhteşem bir çilekli tart kek yapıyorum. Hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Tart kekin yapımına karıştırma kabına 2 tane yumurtayı alarak başlıyorum. Üzerine 1 çay bardağı toz şeker ekliyorum. Mikserin yüksek devrinde çırparak yumurtalar beyazlaşıp köpürene kadar çırpmaya devam ediyorum. Tarifimde 100 mililitrelik çay bardağı kullanıyorum. Yumurtalar beyazlaşıp krema kıvamına geldiği zaman 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı süt ekliyorum. Kekimizden güzel bir sonuç alabilmek için tüm malzemelerin oda ısısında olmasına özen gösteriyorum. Sıvı yağ ve sütü ekleyip kısa süreli çırptıktan sonra 1 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozu ekliyorum. Mikserin düşük devrinde çırpıp yumurtaları söndürmemeye özen göstererek un ve kabartma tozunun da sıvı malzemelere karışmasını sağlıyorum. Yumurtanın büyüklüğüne ve unun kalitesine göre alacağı un miktarı farklılık gösterebilir. Ben toplamda 1 su bardağına ek olarak 1 çorba kaşığı daha un kullandım. Yumuşacık dokulu bir kek için kekin kıvamını güzel ayarlamamız gerekiyor. Bu arada kekimi pişireceğim ortası çukur tart kalıbını da tereyağı ile yağlayarak hazırladım. Hazır olan kek harcımı tart kalıbına alıyorum. Tart kekimi 180 derecede alt üst ayarda ısıtılmış fırında pişireceğim için fırınımı da açarak ısıtmaya başladım. Kek hamurumun kalıba eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Hazır olan kek hamurumu fırına gönderip kontrollü bir şekilde kürdan temiz çıkana kadar pişiriyorum. Pişen kekimi fırından alıp ilk sıcaklığı çıktıktan sonra servis tabağına ters çevirerek çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi pamuk gibi yumuşacık bir kekimiz oldu. Şimdi tart kekimizin kremasını hazırlamaya başlıyorum. Uygun bir tencereye 2 su bardağı süt alıp 1 çay bardağı toz şeker ve 1 yumurta sarısı ekliyorum. 3 çorba kaşığı unu da tencereye alıp hiç topak kalmayacak şekilde çırpıyorum. Ocağa alıp muhallebi kıvamı alana kadar karıştırarak pişiriyorum. Kıvam alıp bu şekilde göz göz atmaya başladığı zaman ocaktan alıyorum.
Ocaktan aldığım kremama 1 paket vanilya ve 1 çorba kaşığı tereyağı ekliyorum. Karıştırarak tereyağı ve vanilyayı da muhallebiye yediriyorum. Kremamıza güzel bir lezzet ve doku verecek olan 100 gram labne peynirini de bu aşamada ekliyorum. Bu krema çok hafif ve lezzetli oluyor. Bütün pastalarınızda kullanabilirsiniz. Mikserle de çırpıp kremamın güzel bir kıvam almasını sağladıktan sonra kekimin üzerine alıyorum. Kaşığın tersiyle düzelterek eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Ben bugün tart kekimin meyveli sosunu yazdan dolaba koyduğum çileklerle hazırlıyorum. Bir kase çileği rondodan geçirerek uygun bir tencereye alıyorum. Sizler bu tart keki kışın portakallı, limonlu hazırlayabileceğiniz gibi yazında sevdiğiniz, istediğiniz yaz meyveleriyle hazırlayabilirsiniz. 2 çorba kaşığı toz şeker ve 1 çorba kaşığı nişasta ekleyip karıştırarak pişirmek üzere ocağa alıyorum. Ben bugün dolabımdaki bulunan çilekleri değerlendirmek istedim. Sizler tam zamanı iken tazecik çileklerle de bu sosu aynı şekilde hazırlayabilirsiniz. Çilek sosum da kıvam aldıktan sonra ocaktan alarak kremanın üzerine yayıyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız sevinirim. Yapmış olduğunuz beğeni ve yorumlar sayesinde tariflerimin daha fazla kitleye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İlginiz ve desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Çayın yanında sevdiklerinize, misafirlerinize ikram edebileceğiniz bu tart kek hazırlaması pratik, çok da lezzetli oluyor. Meyveli sosunu yaydıktan sonra ikiye böldüğüm çileklerle tart kekimi süslüyorum. Tart kekinizi bu şekilde hazırladıktan sonra zevkinize göre evdeki olan malzemelerle süsleyebilirsiniz. Tart kekimi bu şekilde hazırlayıp oda ısısına geldikten sonra 3-4 saat buzdolabında dinlendirip servis ediyorum. Hazırlaması pratik, lezzetli bu tart keki sizlerin de denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Dilimleyerek tart kekimin iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum.
Yumuşacık keki lezzetli kreması ve meyve sosuyla muhteşem oldu. Sizleri bu nefis çilekli tart kekin görüntüleriyle baş başa bırakırken bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımla ilk defa bu tarifte karşılaşıyorsanız abone olup bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bir dilimin asla yetmeyeceği bu nefis tart kekimi yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni ve farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.